De burnundan ölçenler gibi yapmayın. Yani namaz bittikten sonra değil. Namaz bittikten sonra değil. Güneş doğdu. Güneş doğduktan sonra orada bakın. Bayağı bir kolaylık var yani. Hasbi Hoca Allah rahmet eylesin mübarek adam tutturuyor. Yani 45 dakikadan evvel şey, ya adam 40 dakika olmuş, biri kalksa kılma. Arkadaşlar 45 dakika olmadı. Oradan arkadan mübarek anons ediyor. Ya milletin anası ağladı, canı çıktı, boynu kırıldı, bacağı kırıldı. Halbuki Ali Haydar Efendi Hazretleri dahi yarım saate müsaade ettiğini biliyoruz. Yarım saat. Efendi Hazretleri'nden duymuşuz mesela. Ama orada ben duruyorum. Normalde okumalarım bitmiyor. Duruyorum ama zaruret olur. Sıkıntı olur. İnsan müjdeyi kaçırmak istemez. Bir hac, bir umre sevabı niye batıl olsun? Ha, orada en son payını söyledim. Ama kitaba bakın. Şimdi benim ağzımdan alırsınız, o sonra başka türlüye çevirmeyin. Kitapta kaynaklarında görürseniz ne demek istediğimi anlarsınız.